Canım kardeşim.
Diş doktoruna gitmek istemiyorum.
Size bugüne kadar yediğiniz en iyi omleti yapacağım Lale. Parmaklarınızı yiyeceksiniz.
Acele etsen iyi olur. Çocuklar şimdi gelir. Geç kalma sonra.
Sen hiç merak etme. Ben her konuda olduğu gibi aşçılıkta da çok yetenekliyimdir.
Ben omlet yemeye hazırım.
Allah Allah! Nerede kaldı bu omlet? <laughs> Bir an omleti tavana yapıştırdım diye çok korktum. Evet. Herkes masaya.
Galip Bey benim masaya çıkmama hiç izin vermiyor. Oysa ben de aileden sayılırım.
Harika bir omlet kokusu geldi burnuma.
Hadi hadi herkes yerine.
Mine, senin neyin var? Omlet görünce şarkılar bile söylerdin. Ne oldu küçük kızıma?
Dişlerini fırçalarken canı yanıyordu. Bence dişinde çürük var.
Hayır yok.
E o zaman niye ah diye bağırdın?
Bağırmadım.
Durun durun. Mineciğim, dişin mi ağrıyor?
Hmm, şey... Hmm,
Anlaşıldı. Madem ki dişin ağrımıyor, o zaman kahvaltını edebilirsin.
çok ağrıyor.
Bak, dişin ağrıyor işte.
Dur bakayım. Aç ağzını Mineciğim.
Tamam, acımıyor. Azıcık ağrıdı geçti.
Mine doğruyu söylemiyor anne. Çünkü diş doktorundan korkuyor.
Aa, diş doktorundan korkulur mu hiç?
Korkmuyorum ki.
Ee, o zaman kahvaltıdan sonra diş doktoruna gidelim.
Dedim ya, şu kadarcık acıdı ama geçti.
Korkak, korkak.
Korkak değilim ben.
Korkaksın.
En iyisi diş doktorunu arayayım, randevu alayım.
Ben diş doktoruna gitmek istemiyorum.
Hani korkmuyordun?
Önder Bey selamlar. Evet Galip. Sağ ol, hepimiz çok iyiyiz. Küçük bir sorunumuz var. Mine'nin dişi ağrıyor. Ee, Mine nerede?
Diş doktoruna gitmeyeceğim.
Aa, bu da ne? Acaba içinde ne var? Hmm, yoksa diş doktoruna giden küçük bir kıza sürpriz bir hediye mi? Hmm, ama önce ağaçtan inmesi lazım.
İnmeyeceğim işte.
Neden diş doktoruna gitmek istemiyorsun bakayım?
Bilmem, korkuyorum işte.
İyi ama sen diş doktoruna gitmedin ki daha önce.
Ben gittim. Hem de hiç canım acımadı.
Ablam gitsin o zaman, ben gitmeyeceğim.
Dişi ağrıyan sensin. Ben neden gideyim? Ama sen gidersen seninle gelirim.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Hep beraber bir oyun oynayacağız.
<gasps> Oyun mu?
Oyun. Nasıl oyun?
Diş doktoru oyunu. Bu oyuna hepinizin katılmasını istiyorum. İşte geldim.
Hoş geldin Galip.
Galip değil hemşire hanım. Ben diş doktoru Galip, eli çok hafif. Ah, bu küçük hastamızın dişi mi ağrıyormuş yoksa? Çok da şirin bir kız. Hemen bakalım. A de bakayım. Hemşire hanım, siz de A deyin.
Aa.
Mete Bey, siz de A deyin. Evet, koro halinde.
Aa. <laughs> Aa.
Hmm. Ne kadar da kocaman dişlerin varmış senin. İşte tam burada. Küçük, minnacık bakterilerin yaptığı bir çürük diş görüyorum.
Bakteri ne?
Küçük, minicik yaramaz şeyler. Dişlerin çürümesine, ağarmasına neden oluyorlar.
Benim ağzımda bakterilerin ne işi var?
Herhalde dişlerini çok iyi fırçalamamışsın. Onlar da senin dişini beğenip kendilerine ev yapmak istemişler.
Aa, ev mi? Bakteriler mi? O benim dişim. Gidin başka yere yapın evinizi.
Peki ne yapacağız doktor bey?
Acaba onlarla konuşup ikna edemez miyiz baba? Belki de gidip başka bir yerde ev yaparlar o zaman.
Ne yazık ki bu bakteriler pek söz dinlemezler. O dişin alınması lazım.
Ben dişsiz mi kalacağım?
Hiç olur mu öyle şey?
Sen en iyisi baştan anlat Laleciğim.
Çocuklar doğduklarında hiç dişleri yoktur. Hatırlayın Mete'nin doğduğu zamanı.
Evet, çok doğru. Mete doğduğunda bir tane bile dişi yoktu. Parmağımı ısırırdı ama parmağım hiç acımazdı.
Bebeklerin doğduktan altı ay sonra süt dişleri çıkmaya başlar. Çocuklar yedi yaşına geldiklerinde önce ön dişler çıkar. Çocuklar büyür, büyür, kocaman olur. Bu arada süt dişleri dökülmeye başlar.
Süt dişleri gider, yerine kalıcı dişler gelir.
Çok ilginç. Süt dişi gidiyor, yerine yeni diş mi geliyor?
Hadi bakalım size bir soru. Ağzımızda kaç tane diş vardır?
On,
On beş.
Çok daha fazla.
kırk.
O kadar da değil.
yirmi yaşımıza geldiğimizde ağzımızda tam otuz iki tane diş olur.
Ne çok.
Hepsinin de bir görevi var.
Bizim görevimiz de bu dişlerimize çok iyi bakmak. Her gün dişlerimizi yemekten sonra fırçalamak, çürüdüğünde doktora gidip tedavi ettirmek.
Peki sırada ne var?
Yine ne var Galip?
Diş şarkısı.
<laughs> Diş şarkısı olur mu? <laughs> Çok komik.
Neden olmasın? Sence diş şarkısı olmaz mı kızım?
Olabilir. Pırıl pırıl dişler, biraz emek ister. Sağlıklı bu dişler, fırçalanmak ister. Pırıl pırıl dişler, iyi bakılsın ister. Çürümez bu dişler, fırçalanmak ister. Her gün en az üç kere. Pırıl pırıl dişler, biraz emek ister. Sağlıklı bu dişler, fırçalanmak ister.
Ben hiç canın yanmayacak demiştim değil mi güzel kızım?
Hiç acımadı baba.
Ee, anlatın bakalım ne yaptınız diş doktorunda?
Doktor amca çok şirindi. Bir sürü de oyuncağı vardı.
Doktor amca ne dediyse benim kızım yaptı.
Hiç korkmadı.
Neden korkacağım ki? Mıncır nerede?
Ne yapacaksın Mıncır'ı?
Doktorculuk oynayacağım.
Hı? Ee, hı. Yok canım, çok saçma. Başka oyun mu yok? Doktorculuk nereden çıktı? Hem benim dişim de ağrımıyor.
Mıncır! Mıncır! Çok güzel bir oyun öğrendim. Mıncır!